Şunlara bir işaret et de çekilsinler be.
Şimdi burada zaten bu iş hani biraz gönüllülük esasına göre olduğu için şunun özellikle bir talibi yoksa ben şunu alayım olmasa ya. Şunu alayım. Ben şunu alayım. Şunu alayım. Burada çok para yok.
Fiyatı kaç para?
Şimdi tek tek şey yapacağız arkadaşlar. Evet. Ticaret Sanayi Odası Başkanımız Şahin Sezer bir tane çiçeğimizi 10 bin liraya almıştır. Kendisine teşekkür ederim. Bir tane. Evet. Ziraat Odası'ndan gönlünden dolayı da çok teşekkür ediyoruz. Bir çiçeğimize 1000 lira Ziraat Odası Başkanımıza verdik. Hayırlı uğurlu olsun. Ali Coşkun kardeşimize de çiçeğimizi veriyoruz. 2000 liraya kendisine çiçek olarak faaliyet gösteren Rasim Kaplan ve çok kıymetli eşi, kendilerine bu çiçeği 10.000 TL'ye verdik. Allah hayırlarını kabul etsin. İlçemizde Doruk Etli Ekmek İşletmecisi İbrahim kardeşimiz de bu etkinliğimize katılarak 500 liraya bu çiçeği kendisine veriyoruz. Allah Çok kıymetli hemşerilerim, öncelikle hepinizi saygıyla, sevgiyle ve muhabbetle selamlıyorum. 31 Mart'ta yapılan belediye başkanlığı seçiminde vatandaşımızın teveccühü doğrultusunda 31 Mart'ta belediye başkanlığı makamına geçmiş bulunmaktayız. Öncelikle şunu ifade etmek isterim. Belediye başkanlığı bir hizmet kapısı, vatandaşlarımızın özellikle yerel bazda hizmetlerini yapma noktasına çıkmış olduğumuz bu yolda Rabbim bizleri mahcup etmesin. Vatandaşlarımıza inşallah vermiş oldukları desteklerden dolayı inşallah insanlarımızı da mahcup etmeyeceğiz.
Bize ister oy versin, ister oy vermesin. Bütün vatandaşlarımızı en iyi şekilde bizim insanımız diyerek en iyi şekilde insanlarımızın hizmetini yapmaya çalışacağız. Tabii makama geçtikten sonra değerli hemşerilerimizin, insanlarımızın, kurumlarımızın hayırlı olsun nezaketen ziyaretlerinden önce göndermiş olduğu çiçekler var. Bu çiçekleri vatandaşlarımıza şimdi satarak, değerlendirerek hem Kızılay'ımıza hem de sokak hayvanlarımızla ilgili bir duyarlılık, bir farkındalık oluşturma adına derneğimize bağış yapma kararı aldık. Bu vesileyle ben bütün vatandaşlarımızı en içten dileklerimle, sevgilerimle, saygılarımla kutluyorum. Teşekkür ediyorum, saygılar sunuyorum.